Haber Sözlüğü'nün yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Ayben. Bu haftanın haberlerini ve sosyal medya gündemini takip ederken yine dikkatimi çeken ve anlamını bilmediğim birçok yeni kelime oldu. Bu hafta benim gözüme takılan kelimeler şöyleydi. Repo, Erkân, triyaj, megavat, fosil. İlk kelimemiz repo. Kökeni İngilizce. Bankalar arası işlemlerde bir gecelik faiz uygulaması anlamına geliyor. Bir diğer anlamı faiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası repo ihaleleriyle piyasaya yaklaşık kırk dört milyar lira verdi haberini okurken bu kelime dikkatimi çekmişti.
Tüm fonlamanın haftalık repodan
Tekrar haftalık repoyla.
Haber sözlüğünde sıradaki kelimemiz Erkân. Kökeni Arapça. Haberleri okurken karşıma çıkan bu kelimeyi çok fazla duymadığımı fark ettim ve hemen anlamını araştırdım. Kelimenin birden fazla anlamı var. İlk olarak bir topluluğun ileri gelenleri, büyükler, üstler anlamına geliyor. Bir diğer anlamı yol, yöntem. Aynı zamanda general veya amiral aşamasındaki askerlerse bir başka anlam.
Devlet erkanı.
Devlet erkanının Misak-ı Milli Kulesi'ne geçmesini bekliyoruz.
Ve sözlüğün sayfalarında triyaj kelimesinde sıra. Türkçesi öncelikleme olan hastaları sağlık durumlarına göre önceleme yöntemi. Bugün aile hekimleri ve hastanelerde koronavirüs taşıdığından şüphelenilen hastaları diğer hastalardan ayırmak ve öncelikli olarak tedaviye ihtiyacı olanları tespit etmek için kullanılıyor.
Bu Covid triyaj çadırından içeri girecek.
Triyaj olay yerine girdiğimiz zaman yapmamız gereken çok önemli bir konu.
Megavat. Kökeni Fransızca. bir milyon watt değerinde elektrik güç birimi anlamına geliyor. Rüzgardan elektrik üretiminde rekor kırıldı haberini okuduğumda bu kelimeyi de not almıştım.
Sıfırlardan yaklaşık beş bin megavatı geçen bir güçten bahsediyoruz.
Yılların başında olan otuz bin megavat.
Bir diğer anlamını merak ettiğim haftanın son kelimesi fosil. Kökeni Fransızca. Geçmiş yer bilim zamanlarına ilişkin hayvanların ve bitkilerin yer kabuğu kayaçları içindeki kalıntıları veya izleri. Bir diğer anlamı düşünce, yaşayış biçimi gibi bakımlardan çağın gerisinde kalmış kimse.
buçuk milyon yıllık bir kara canlısının fosili Yamula Barajı'nda suyun altında görüntülendi.
Eldeki iki taşın salyangoz fosili olduğu ev sahibinin ihbarıyla ortaya çıktı.
Repo, Erkân, triyaj, megavat, fosil kelimeleriyle bu haftayı noktaladık. Bir sonraki bölümde haftanın haberlerinde geçen beş yeni kelimeyle karşınızdayım. Hoşça kalın.